Bir keyif alıyorsun ya. Böyle hani yaylanma sallanma gibi, aynı Ümit Hocam'ın dediği gibi çok keyifli oluyor. Bakın işte bu piç ardışlar bunlar hocam. Nemlenmeyi bunlar diyor sağladığı için ormanda diyor bu anlamda bir yenilenme, gelişme var. Demin Ümit Hocam'ın dediği gibi biz bunları bilemiyoruz tabii. Ama onlar biliyorlar. Bunlar bir sıradan bir bitki gibi. Hayır öyle değil. Bak dağ çilekleri var. Buralarda daha çok görür dağ çileği.
Görevi var işte.
Vallahi çok keyiflendirdiniz beni hocam ya.
Ama bayağı da temiz yani başkanım ha.
Ama üzgünüm ve ikramı benim yapmam lazımdı.
Sağ ol başkanım.
Tam tersine siz bize ikram yaptınız.
Sizin zaman ayırmanız, bizimle beraber olmanız çok güzel bir şey.
Ne demek ya, olur mu? Şimdi de denk geldi böyle serin hava. Evet, evet, evet.
Evet.
Sıcaktı değil mi?
Sıcaktır.
Evet. Biraz kapalı hava. Şimdi çıkarken görürsünüz yayla evlerinde bacalar. Kışın bile farklı oluyor buraya. Ben işte gittim var mesela. Öyle çıkar Tolga'nın babasını falan getirdi. Pek işte var. Dedim yetişmiyor ben ne yiyeceğim. <laughs> Akşam geceydi bir de. Nuri Baba dedi ki ya buralarda falan dedi böyle. Bu taraf Karadeniz zaten biliyorsunuz. Şimdi bir de yukarıda kule dediğimiz bir yer var. Buradan yüksekte orada da eskiden bu yangın bekçileri vardı biliyor musun? Ha, yangın kulesi derler doğru. Korumalar falan vardı. O bina hala orada duruyor. Bir restore edeyim falan dedik ama biraz paramız yetmediği için şeye girmedik.